Cumhurbaşkanlığı adayını tespit ederken diğer partilerle konuşmadılar. Ne yaptılar? Dediler ki benim adayım Ekrem İmamoğlu. Ey İyi Parti seçmeni, Zafer Partisi seçmeni, Yeni Yol Partisi seçmeni, siz kendiniz aday çıkartmayın, gelin benim adayıma oy verin. Bu yanlış. Şimdi şu anda siz bütün bu çalışmalarla yüzde otuz ile otuz yedi arasında anketlerin durumuna göre bir yerde görünüyorsunuz. elli artı bir yok. Mecliste de üç yüz altmış yok. Mecliste üç yüz bir değil üç yüz altmış lazım. Onun için yeni bir ruhla, diğer partilerle, partilerin hükmü şahsiyetlerini hiç rahatsız etmeden, altılı masa gibi bir saçma sapan işe de girmeden ama bir diyalog ortamına girmek lazım.
Cumhurbaşkanlığı adaylık kampanyası öyle başlamalıydı diyorsunuz.
Tuncay, gelecek dönem Cumhurbaşkanlığı kadar hatta daha önemli olan meclis. Sen mecliste sen anayasayı değiştirip parlamenter rejime dönmek istiyorsun değil mi? E bunun için üç yüz altmış oy lazım. Sen yüce divanlar kurulsun istiyorsun. Hesap sorulsun istiyorsun. üç yüz altmış oy lazım. Cumhurbaşkanı senden bile olsa hesap soramazsın ki. Parlamenter rejime de geçemezsin. Kuvvetler ayrılığını da getiremezsin. Dolayısıyla meclis Cumhurbaşkanlığı kadar hatta daha önemlidir.